Yok. Ben Bilgewater gidiyorum. Hadi görüşürüz. Twisted Fate geldi. <laughs>
İnançlıları koru.
Bilgewater'da savunucu var mı peki? Bunun tankı ne? Ha, gardiyan. Kavgacı. Ben Bilgewater gitmeye çalışacağım. Gitmeye çalışacağım ve gidiyorum zaten. Bir Illaoi gelirse çok şahane olur. Beni çok mutlu eder oyun.
Hesabı ya hep ya hiç.
İyi şöyle şeyler yapmaz. Oğlum 3 tane Graves attı lan.
Kadar vaktim var.
<laughs>
O biraz zor mal.
Bildiğin 3 tane Graves attı. Oyun yüzümüze gülmez falan diyorduk. Al Gargoyle bir de. <laughs> Bak bu güzel oldu.
Yanlış ata oynadılar.
Benim yapamadığımı yap. Dead Man's Dagger. Sion'a 2 tane item veriyor. Ya bu ne? Bilgewater'ların itemleri full şey böyle. Bilgewater özel itemler. Hiç normal item kullananınız yok mu oğlum sizin?
O kahramanı bulacağım.
Peki Graves'e ne item vermek istiyorum ben? Ebedi.
12'den.
Adam 5 seviye. Oğlum bir seviye Jarvan'ın tanklığa bak. <laughs> Verdim 3 tane tank itemine ölmüyor adam. Mogul'un zırhı var onda. Kullanıcı hasardan birbirine sonra. Ha, Mogul'un zırhını fulllemiş. Bana öyle geliyor. Bir Bilgewater'dan bir şey çıkartırım diye düşünüyorum ben. Mana lazım. Mana veya kılıç lazım bana abi. Mana daha şeyimdir. Tamamdır. Bana 3 tane eldiven lazım ya. Evet, Graves için ve acilinden bir şey lazım. Illaoi.
Bir ya da iki bacağından vurana kadar herkes kahramandır.
Ağır ol delikanlı.
Allah'ıma şükür Illaoi'yi şimdi açabildim. Kanala onun videosunu attım mı hatırlamıyorum. Bir tane maçım vardı. Jinx'i Bilgewater yapıp şey yapmış, Jinx'e full AD AP falan veriyor ya Bilgewater şeyinden. Onları şey yapmıştım, stacklemiştim adama. Vuruyordu ya. Daha sonra o maçta ben şey yapmıştım hatta. Miss Fortune üçlemiştim. Miss Fortune'u üçleyince direkt hiçbir şey... Oturdum izledim yani sadece. Ha. Evet ha, doğru, ben onu şey yapmıştım ya. Yayında oynamıştım ve müzik dinlediğim için YouTube atamamıştım onu.
Lordum için.
Nurka çok tatlı bir maçtı o. Eşi rapi. <laughs> Hey Freljord, kışlık bir şey getiren yok mu?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Adamın nick'e bak ya. Daha TFT sever bir insan olamaz şu dünyada. Ha. Ama şöyle bir sorun var. Benim arkadaki taşıyıcıma verdiğim item yok. Bir Graves'te bir tane şey var. 4 itemin 3'ü tank itemi. Adam ölmüyor. <laughs> Mogul'un zırhı çok saçma bir şey. Ben genelde hiç sevmiyorum onu ya. Twisted Fate'e ne item vermem lazım benim? Guinsoo al abi. Mücevherli eldiven. Vıdı vıdı. Mogul'un zırhı. Yani çok işlemiyor gibi ama kanka. <laughs> Adam hasar yemiyor oğlum. Adam hasar yemiyor kanka. Şu Negatron'u rollasam bana bir eldiven verir mi? Bok verir. Benim termal macunları acilen değiştirmem lazım ya. Bilgisayar cayır cayır yanıyor. Ya da ben güncellemeyi unuttum bir şeyleri, o da olabilir.
Niye ciddi performans sorunları yaşıyorum bu aralar. Benim Zinza ölmüyor. Şu anlık çok bir sorunum yok. Bu ölmeyen Zinza'mı kullanıp bir şeyler yapmam lazım benim.
Hep beraber.
Lanıyor.
Bakın Twisted Fate almam lazım benim.
Mesele çıkacak.
Gerek yok artık.
Sakin ol ortak.
Dikocu'nun bıçağı var bir de bende. %5 ihtimalle her saldırıda bir altın kazanıyor. Bir tane verdi bak mesela. <laughs> Doğru bu arada bir şey değil mi? Yapılabilir. Mogul zırhından 10 altın kazandım ben. Abi güzel item. Güzel item. Bir şey mi? Loris'i ikileyip o Zinzao'daki itemleri ona versem <laughs> büyük ihtimalle buradaki lobideki kimse yenemez o adamı.
Kıyıya ulaşmak için çabalamazsan dalgalarda boğulursun.
Niye? Ya ben niye hala Anivia'yı tutuyorum ki? Onun yerine Loris atsaydım ya. Ay şimdi fark ettim. Oyunun başından beri içeride bir iki seviye Anivia var. Duruyor orada öyle. Bir bakış edin mi? Adamda da mogullü bir şey varmış. Çok at. Birebir aynı itemde. Onda çok at, bende Zinza var. Ama benim arkadaki <laughs> Twisted Fate'e bak. 5 saldırı hızı var Twisted Fate'in. Şimdi %4 saldırı hızı daha alalım şuradan.
Hep beraber.
Bilgewater ya bir tane GP gelmedi ya. GP lazım bana. Ha gelmiş 50 şey lazım. Gümüş yılan lazımmış tamam. Şimdi gördüm. Bilgewater çok güzel komp ya. Ben bayılıyorum Bilgewater'a. Benim bu ikinci oynayışım. İlk oynayışımda MF üçlemiştim. O kara borsayla beraber.
Tamam artık 5 Bilgewater. Efendim? <laughs> Aa MF geldi bana. Ben şey yapayım ya. Aynen. Ben 7 Bilgewater'a çıkayım burada. Hayvan gibi gümüş yılan kasayım ondan sonra. Zinzanın üstündeki itemleri de şeye vereyim. Nedir onun adı? Nati'ye vereyim. Mogul. Gargoyle. Navi de bu. Sen gel içeri. Sen gel içeri. Ondan sonra hızlıca 9'a kasarım bir de ben. Tam bunu al. Benim ön board biraz güçlü oldu ya. Bir tık fazla güçlü oldu kanka. <laughs> Bir tık. Hayda. Tanklarım ölmüyor. Ön taraftaki adamlara hayvan gibi vuruyor. Mogul ve Rizikocu'dan hayvan gibi altın geliyor. <laughs> Abi öbür tarafta bizi unutma. O Mosyon ne öyle? O Mosion'u ben bile kesemeyebilirim, sana bir şey değil mi?
Kıpır kıpırsın tatlım.
Belalı Palası. Belalı Palası istiyor muyum ben? Unuttum, ben ona Ginzo bekliyordum. Dead Man's Trigger, Kaptan Brew. Tamam. Ben niye 40 FPS'im abi şu anda? O Sion'u öldüremedim değil mi? O Sion ölmedi. O Sion ölmedi yani. O Sion ölmedi. Ama gidip bu maçtan sonra bir driverlarımı güncelleyeceğim ben. Benim Nati'yi bile kestiler. 15K hasar tanklamış ya. 15K. Tam Kenji için ne lazım bana? 523 yılan harca. Ver şu itemleri şu adama. Ama benim şu ikinci kaptanın silahını almam lazım. Geliyor. Ha gelme, senden geliyor sadece.
Devatya'nın yolu temiz.
65 gelecek, gene param yetmeyecek. Bana bir ebedi lazım artık. Eldiveni almayın lütfen. TF'yi üçleyemezsem ve Fizz'i ikilersem TF'deki itemleri Fizz'e de verebilirim ha.
Hep bela.
Graves 3.
Ya.
<laughs>
Okyanus kanlarıyla boyanacak.
Graves'e bir de Civa vermem lazım benim. Civa ya da Hayalet. Benim Graves sağlam vuruyor. <laughs> Graves çok sağlam vuruyor Twisted Fate'le beraber. İkisi beraber şu an sırtlandı gidiyor beni.
Yatacak yerin yok Graves. Yani hapis dışında. Hani suçlusun ya, hapis yatılır ya. Tamam neyse boş ver.
Bir tane GP'ye GP de 3 olacak benim. Şu Sion nedir oğlum? Dark Souls boss'u gibi geliyor <laughs> yemin ediyorum ya. Dark Souls boss'u gibi o şey. O adam net win bu arada ya. Sana mı geldi? Arkaya şey eklemek lazım. O Dark Souls boss müziği var ya. Şey toplam canlarına göre hesaplanıyor ya.
Benim olan
Allah'tan Uluların tılsım falan gelmedi. Bir de Uluların tılsımı geldi düşünsene adama. Hani benim MP falan uçlamam lazım onu yenmek için. Tahm Kench geldi sonunda. Tahm Kench'i ikileyip Nati'deki itemleri ona verirsem yüksek ihtimalle kimse kesemez onu. Herkese bir Guinsoo politikasıyla ilerliyorum. Ay Sion geldi. <laughs> Ya hayır, bir de her seviyede daha da güçleniyor bu herif ya. Ya her seferinde daha da güçleniyor bu herif. O bu ne? Harbi iğrenç. Al Alo'yu yedireceğim sana.
Namlularım alev alev. Ara göründü.
Kara göründü.
GP3. Niye GPM3 benim?
İyi yüzüyorsun Gangplank.
Ha? Bilmiyorum.
Sion'un hayali için savaşıyorum.
Ya yapabiliyordum, yaptım. Merhaba. Bir tane <laughs> arkada bir eşya rolladım. Ben ne geldi? Red geldi. Al. Sen döveceksin gibi ben ama. Bu herifin Sion bir de her geçen tur daha da güçleniyor abi. 10.000 canı var herifin ya.
Yetmez.
Yetmez. Ne? Doy artık. Ya ben elenmem daha da ilk dörde de giremeyebilirim yani bir anda böyle kafası çakılıp. Ya suikastçılardan nefret ediyorum ya. Adam arka borda bir geliyor dümdüz ediyor direkt. Ama yerine kazandım. Elendin mi sen? Hadi ucundan bir ilk dörde girelim ya. Ya. Adaletin her zaman için daha iyidir ya. Ya ben rolluyorum da ben ne arıyorum?
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Fizz arıyorum. Fizz üçlemeye çalışıyorum ben.
Yön değiştir.
Ha, Fizz üçlemeye çalışıyorum ben. Bak bir Fizz 3 veya bir Tahm Kench 2 beni kurtarır burada. Sana bir şey diyeyim mi? İkisinden biri gel. Oğlum bu ne ya? <laughs> Fizz 3 bile kesemez ki bu Sion'u. Şimdi abartısız söylerim. Fizz 3 bile kesemez yani bunu. Adamı Sion yok oldu. Ha yok, Tahm Kench yutmuş. Dur kazanıyorum galiba. Dur Sion 3'ü yeniyorum galiba. Benim Tahm Kench adamı yiyor ya. <laughs> Dur ben Sion'u trollüyorum şu anda. Sion'u gördüm. Abi hayır, sen elendin. Hayır.
Bilgewater göklerinde kara bir bayrak, bir kuzgun kanadı.
İki tane Fizz'e Fizz 3 desem. Ben Fizz üçlemek üzereyim kanka. O kurtarır belki beni, ne dersin? Anca sarar ve ucundan. Yine bize be.
Gold'um yok ama Tahm Kench ikilenecek. Şu an elenmem zaten. Tahm Kench.
Kılıç ve silah zoruyla benim olanı geri alacağım.
Dev katili var. Shojin var. Yok yok. Dikenli yelek var, onu verebilirim. Ornn yediriyorum adama. Zaten Swain'i de yedirmek için tutuyorum. Guardian'ı kapatıp şey açabilirim. Kavgacı. Kench kavgacı ya. Nati veriyor. Nati 3 ama. Ondan şeye daha etkili olur bence Tahm Kench'e. Adamın tankını yiyor benim Kench. Bu arada dağıtıyorum ardından ben. <laughs> Ama yemedi GK. Yok. MF. Abi. Adamın şey tankı bir yiyor benimki. Tahm Kench'im 2 şimdi ama. Orada 1'di.
Silahlar nerede kaldı?
Şöyle. Acaba diyorum MF'nin itemleri mi değiştirsem bir? Ondan sonra ikinci kaptanın tabancası, bir de Ginzo var bu adama. Adam ciddi ciddi Sion'u mu dörtlüyor? O, bir tane Sion eksik bu adamın Sion 4'e. Çok güzel. Ben şu an Mogul'ü Kench'e de veremem istesem de. Evet, Kench yanlış kişiyi yedi. Hayat bitti. Kench gitti Atakan'ı yedi ya bildiğin. MF döver mi onu? İtem değişikliği işe yaradı. İtem değişikliği işe yaradı.
Ağır ol delikanlı. Bir ısırık daha.
Namlularım alev alev.
Peki onu nasıl yapacağım be abi? Şu an harcıyorum. Bir tane Fizz eksik. Para bitti. Para bitti. Bir tane Fizz eksik. Bir tane. Oğlum adam ya, bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey üstad ya? Adam harbi harbi dörtledi şeyi.
Ya bak şunun ya. Tipe bak şunun abi. 22 kanser tanklamak nedir ya? Pis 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 pis. Hayır. Hayır. Mücevherli ben vereceğim. Dizilimi bir değiştireceğim. Kara borsa. Kara borsa. Oradan da gelmedi. Hiç param yok ama bir şey değil mi? Ay Sion'u gene tam tersine koymuş şerefsiz. Sen bana bunun Sion'un yerini söylesene. Niye bana öyle bir info vermiyorsan? Tam Kenji'me karşı karşıya koyayım. Tahm Kench onu yesin. Artık söyledim. Bir şey değil mi? Belki hadi bakayım. Tahm Kench ye onu. Ama Atakan'ı yemiş. 1300 falan yedi. <laughs> Abi Sion 4'e 4'e. Benimkine yer söyle. Doğru yer değil mi? Hareket ettirmiyorum. Yok abi şey vermiyor. Fizz vermiyor. Fizz vermiyor. Bir tane Fizz vermiyor ya. Bir tane Fizz vermiyor ya. Abartısız söylerim, Kench taşıyor. Ama Sion 4'ü yeni birinciliği alırsam zaten. Bak Kench'im Sion'un önünde olduğu sürece ben bu adamı yenerim. Benim Miss Fortune hayvan gibi vuruyor arka borda. <laughs> Abi Kench'e adam şu an adamın yerinde olsam çıldırırım var ya kanka.
Evet. Ve ben bu arada <laughs> ben burada Kenji beslemeye devam ediyorum ha. 6.5K canı oldu o Kenji'nin. Ya Fizz 3 bile yetim. Fizz 3 yeter. Şu tam yüzünden kaybettim şansa bak. Sion 4 nedir be usta?
Kılıç ve silah zoruyla benim olanı geri alacağım.
Yüksek silah kılıç vereyim bir de o Fizz'e ben.
Açlık.
Bir kart seç. Noxus'un gücüne tanık ol.
Yok. Tam gene tam Kenji yediriyorum.
Açım.
Doğru yerdiler değil mi? Ters tarafı mı çekti? Çekti mi? Tamam. Tamam. Fizz geldi. Fizz geldi. Fizz geldi burada. Kaybedersem bile Fizz geldi 3. Fizz 3. Fizz 3. Yen beni. Bir şey değil mi? Yeniyor mu beni? Sorun değil. Fizz 3. Yok. İtemleri değiş. İki tane var. Kimle değiştireyim? Efendim? Ya o Fizz 3'le de kazanamazsam artık zaten. <laughs> Abi efsane bir maç oldu bu ya. Tamam ya. Aynen abi. Fizz 3'le hiçbir şansı yok. Ama o Sion 4'ün kaç canı var? Bakmak istiyorum. Öldürme bir onu. Tahm Kench. 17K 18K canı var. Yuuu. Abi Fizz 3'lü efsane bir maç oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ederim.